Evet. Berat. Berat hadi. Berat helal olsun. Oğlum oğlum sensitivity zaten.
Yok düzeltmeyeceğim ama böyle kamera çevirmek çok keyifli.
<laughs> Zorluyor amına. Mouse'u zorluyor. O taktiksel bombayı gördün mü? Yarısı içeri yarısı dışarı şey yaptı. Aha. Ay.
Bak çevireyim mi?
<laughs>
Bak şu an bir tur attım. <laughs> Ne kadar inanırsın biliyorum ama bir tur attım yani.
Sen ben.
Yenilenen kalkan da la.
O şey kanka. 25 yo 50 kalkan. Yani kalkanın orijinali 50'ydi zaten değil mi? 25 kalkan. O kalkan bittiğinde bir 25 daha doluyor. <laughs> Rakipten aldım.
Ver lan onu. <laughs>
Bana ghost atarsan veririm.
Al.
Ne la, ben almayacağım, sen atacaksın.
Al ya. Al bak skin'i var.
<laughs> Oy. Oğlum bu hatırlıyorum lan. Bu benim ilk Valorant videomun çektiğim zaman gelmişti bu Battle Pass.
<laughs> İşte. Bu ne oğlum? Tüm takım ölüyor. Bir biz kaldık. Bak sakin ol.
Hadi taşıdın. Neden? Oh bir de iki kere harcayıp çıktı.
Ananı sikeyim şurada.
<laughs> Direksiyon çeviriyor.
Aaaa!
<laughs> Sesi geliyor böyle tuk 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 diye. Ya bir de sen de dereceli girdik.
Iy.
Ben rank atlayacaktım ya bir maç sonra.
Dereceli mi bu? Tamam oğlum desene ya, oynuyorum tamam.
Evet. Yeni Vandal skin'i al bakayım. Belki güzeldir.
Reyna, Breach senin Chamber sizin kadar
Ne diyorsun ama?
Breach Chamber senin beynini.
bekleyen insan görmedim.
Sen uyuma saatin gelmedi mi senin ya? Şu adamı susturun ya.
Fresh'ten çıkıp gelmiş ya.
Doğmuş da gelmiş.
<laughs> Senin kimliğini çıkarttılar mı? <laughs> Kimliğini çalamazsın bu çocuk, kimliği yok da.
Nüfus müdürlüğünde adını koydular böyle.
<laughs>
Kasıyor.
Oyunum kasıyor. Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim, nasıl sallandı lan o?
Taktiksel stun'ı gördün mü?
İşte adam stunlıyken beni kafadan vurdu.
Çıkmayacak. Herhalde ben Spike'ı vuracağım.
Tamam sen kur. Kur sen.
Görsen.
Sana güvenemedim ya. Sen Chamber çıksın oyunda var mıydın?
Evet <laughs> o kadar değil.
Ha iyi tamam o zaman.
Vur lan. Hadi bakayım. CS mi oynuyoruz lan? Bir de gidiyor tabancaya geçiyor. Q bas.
Ya.
<laughs> Bak Q aynen böyle oldu.
<laughs> Alo nüfus müdürlüğü mü?
<clears throat>
Reyna'yı da susturalım. Al lan sana.
Alın lan. Ne demek?
E Spike'ı bana niye atıyorsun ya? E çıkın ya. Üf. Ya anın.
Boom! Kilimi çaldılar.
Karşısı kötü oynuyor, bizim takım daha kötü oynuyor.
Kızdı.
Silah farkı. Vallahi silah farkı. Adam lafı çaktı, ağa gidelim diyor. Koşun.
Ben susturdum vallahi, dur açayım.
Vallahi dinleyeceğim, o adam çok biliyormuş gibi duruyor. Ana
Adam orada ya, vursana. <laughs> Ha, vurmuşsun.
One tap'i de çaktım adama, hala vursana diyorsun. Hayır hayır, yapmak istemiyorum.
<laughs> Evet. Ama elinde bıçak varken yapsan ya onu.
Ah, tabanca skin'i. Evet bebeğim. Arkamız hiç güvenli gelmiyor. Kim gidiyor?
O mermi doldururken çekme şeyi var ya, ne deniyor ona?
Geç.
Dildoya benzemiyor mu?
Evet, tam bir. Ananı sikeyim.
<laughs> Adama da <laughs> uçarak pikliyor. Lan retro musun olsun?
Ne yapıyor?
Çağa bak.
Of, aim training.
<laughs> Ya benim oyunum biraz kasıyor ya.
Hemen one tap'lerim izle. Nerede bulamıyor. <laughs> Koş koş, bana güven, koş. Bıçak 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 bıçak.
Evet.
Oyun da kasmıyor ha. Aa, observe.
Vantep'i çakacaktım kafasına da.
Lan vandal almışlar.
Uf.
Aman Allah'ım.
<laughs> Uf. Uf.
Hadi bakayım. İşlevsiz bomba. <laughs> One tap yeme challenge.
Ah lan.
Aa, lan son mermi.
Sonucu yazsaydın var ya.
Vuramadım. Kaldır beni Cypher.
Sana diyor ha.
Ne bilmiyorum, adamın kafası karışsın diye. <laughs>
Bunlar konuşmuyor mu? Bana mı sesleri gelmiyor?
Şu an mal mal bekliyoruz yani. Herkes.
Berat, Berat, Berat. Gel senle taktik yapacağız.
Neredesin? Amına koyayım, her şeyde pahalı yapmışlar. Gel gidelim ya. Oo ne güzel manzara lan.
Gel abi.
Dağ taşa.
Manzara izleyek abi. Bunlar gitsin olsun, boşver biz burada.
Harbi bana tabanca ver.
Gel squad yapak.
Oh yeah.
<laughs>
Şuraya bakıp G'ye basınca ne oluyor lan?
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Hadi bıçak gaming.
Dön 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 dön.
Dur dur geliyorlar geliyor. Süt gel bizi. Bıçak atan kazansın. Sakin ol.
Kimse de yok. Aa, varmış.
2 AFK.
Ne AFK'sı? AFK MFK yalan atma lan.
<laughs> Kanka ya burada bak ben sana atacağım, kör atacağım, bir şeyler atacağım, sen bıçak atmaya git adama.
Tamam tamam.
Nerede adam ama adamı bul ilk önce.
Aha. Ya sikerim lan silah milah attım silah. <laughs> Devam. Hadi süt. Yapıyoruz.
Dur dur.
Ya oğlum ya tam da kafasına atlamıştım, süt sattın ha.
Kanka kurmanla öldür bari.
Son 10 saniye.
Hadi baş.
Abi yürürken niye operatörle bakıyorum ama? Uçağa gidiyor ama.
Şey abi bu eski taktikler.
Gel gel. Hiçbir şey almadım. Bıçaklayacağız seninle adam.
Sen yalan söyle. Ben sana inanmıyorum. Ben tam adamın kafası.
O elimde silahım vardı. Bu sefer silah almadım. <laughs> Hadi gel.
Ben de elime silah aldım ama yere attım. Erkeklik yaptım.
Spike burada.
Ama şş, şş, gel. Duydum. Hayır atma bir şey, atma bir şey. Gel yanıma gel.
Mid var.
Yanıma gel.
Atmıyorum, tutuyorum.
Geliyor. Lan koşma!
<laughs> Oh.
Süt yardım et. Lan ölmüyor.
Tamam. Ya da gel Dumbledore'dan gidelim.
Dumbledore ne la? Aynı anda girelim tamam mı? Gir gir.
3, 2, 1.
Diyorum bak güven. Ananı
Helal. İşe yaradı.
Her zaman işe yarar bebeğim. Ada şuradan çıkacak kesin.
70.
<laughs>
Oh tara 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 tara.
Ya ne diyorsun amına? Oğlum senin uyku saati gelmedi lan. Git yat lan.
Kanka ağlama.
Çıkar lan o mikrofonu az. Oğlum ağlama dedi bana.
Aa.
<laughs>
Hadi bol bol YKS sınavları size. Tabi tabi. YKS. Bol bol girmeler.
Sen YKS'nin açılımını bilmiyorsun amına konuşuyorsun.
Aha YKS ama.
YKS bir sınav abi.
<laughs>
Doğuştan otistik.
Ben biraz komiyim de otistik falan.
Senden öğren.
Daha konuşamıyorum.
Of senden ö dedi, ben orada dinlemeyi bırak.
Olmamış ya bence.
Oğlum adam yukarıdayım.
Allah Allah. Zırlak Gotik.
Bak bak zırlak gotik.
Zırlak
Yeni bir seviye bu. <laughs> Ağlayan bir gotik hayal ediyorum şimdi.
Ama Instagram'da gördüğü kelimeleri kullanarak cümle kurabiliyor sadece.
Şey B mi var ha? Helal lan.
Biri daha var oğlum burada.
Oğlum adam dönecek. B B B B B B girdiler. Kuruyor B'ye. Ya siktir git, adam yanlışlıkla vurdu. Hadi süt. Yemedin. Oğlum.
Anasının karnından çıkmış.
Hadi bakayım. Çok iyiyim. O da sağda. Kurduk, imha ettik. Sol.
Arkadaşlar Berat'ın haberi yok. Berat'a ne yaptım biliyor musunuz?
Berat'a ne yaptım biliyor musunuz? Berat'a ne yaptım biliyor musunuz? Berat'a Berat'a ne yaptım biliyor musunuz?